Ben bugün size bir siyasetçi olarak değil, bir vatandaş olarak seslenmek istiyorum. Dün akşam gerçekten çok zor bir seçim geçirdik. Bu saat olmuş. Açıkçası ben halen daha uyumadım. Ama sizinle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Dün hiçbir şekilde biz esasında kendi memleketimize yarışmadık. AK Parti'nin adeta devşirme getirdiği yabancılarla biz seçime girdik ve AK Parti onların kazanmasına izin verdi. Artık egemen güç direkt olarak yabancıların eline geçmeye başladı. Bu çok çok vahim bir olay. Çok vahim bir olay. Hiç kimse oyunu bedava vermez. Elbette karşılığı olacaktır. Elbette AK Parti bunları istediklerini vermeye başlayacaktır. Biz çok <laughs> derin üzüntü içindeyim. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ama bir vatandaş olarak ne yapmamız gerektiğini biz çok iyi biliyoruz. Ve şudur. Biz hiçbir koşulda ülkemizi teslim etmeyeceğiz. Hiçbir koşulda bu davadan vazgeçmeyeceğiz. Moralinizi bozmayın. Lütfen. Benim moralim bozuk. Doğru, doğru. Moralim çok bozuk. Ama silkeleneceğiz. Silkeleneceğiz. Ve tekrar kendimize geleceğiz ve tekrar mücadele edeceğiz. Bunun gerek yerel seçimleri var, gerek tekrar Cumhurbaşkanı seçimleri var, gerek tekrar parlamento seçimleri var. Çok hasar göreceğiz ve görüyoruz da. Ama bu işi kazanacağız. Bu vatanı teslim etmeyeceğiz. Biz dün akşam sokaklara çıkamadık yabancılar kendi bayraklarıyla kutladıkları için. Yabancılar, düşünebiliyor musunuz? Yabancılardan dolayı biz sokaklara çıkamadık. O yüzden ben İlay Aksoy olarak pes etmiyorum. Siz de etmeyeceksiniz. Etmeyeceksiniz. Çünkü istedikleri bu. Pes etmemizi istiyorlar. İnancımızı yitirmemizi istiyorlar. Etmeyeceğiz. Etmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Mücadele edeceğiz ve birlikte daha güçlü bir şekilde edeceğiz.